Herkese tekrar iyi pazarlar diliyorum. Evet, Brent petrol. Brent petrole geldiğimizde şunu söylemeye çalışmıştık. elli doların altını görüp bir tepki ve dolayısıyla kapanışa baktığımızda gerçekten güzel bir kapanış. En azından düzeltme boyunca elli üçleri gördükten sonraki ikinci en iyi kapanışlardan biri diyebiliriz. Hatta son dönemin en iyi kapanışı. En düşük görülen kırk dokuz iki yüz elli, iki yüz doksan, elli sekiz yüz. Hemen tablomuza dönüp şurada petrolle ilgili e, seviyelere bakalım. kırk dokuz iki yüz elli. Ne görülmüş en düşük? iki yüz doksan. kırk dokuz iki yüz doksan. Biz ne demişiz? kırk dokuz üç yüz. Bu seviye altında bir bir buçuk saat kalmadığı için elli bin elli e, kapanışa baktığımızda altı yüz altmışı görüyoruz. Ne demiştik biz aslında? elli beş yüz altmışın üstü ve saatlik kapanışta oluştu. Dolayısıyla hemen şöyle bu hafta nerede gözde elli, e, kırk dokuz üç yüz gördüğünüz üzere kırk dokuz üç yüz günlüklerde de haftalıklarda denk geldi, kesişti. Ve ellinin üzerinde bir kapanış görüyoruz. elli dört yüzün de üzerinde bir kapanış görüyoruz. Hafta aşağı gelip yukarıya doğru kapatan bir hareket getirdi. Bu önümüzdeki günlerde petrol fiyatlarında aslında hareketin elli dolarların üzerine oturabileceği, dolayısıyla önümüzdeki süreçte büyük ihtimalle biz petrol fiyatlarında elli iki dolarların üzerine çıkıp sıkışan bir hareket, sonrasında elli üç yedi yüz kırk dokuz üç yüz aradan e, nereden baksanız dört dolarlık bir fark var, beş dolarlık bir fark var. elli üç yedi yüzün üzerine beş doları koyduğumuzda büyük ihtimalle elli sekiz elli dokuz dolarlara doğru giden bir hareket göreceğiz. Petrol fiyatları artık büyük ihtimalle gerek haftalık tarafta hemen bakalım. Ee, evet, ortalamaların üzerinde kapattı. Marjı yukarı açmış oldu. Aylıklar tarafında da <clears throat> yukarı gitme isteği artacak gibi gözüküyor. Hemen biz buradan tabii günlük kapanışlara ve bu günlük kapanışın pazartesi ilk gün e, ve yeni haftada, hatta yeni ayda Kasım ayında nasıl e, fiyatlanabileceğini e, yorumlamaya çalışalım. Kapanış elli altı yüz altmış. Hedeflerimiz nokta çalıştı demiştik günlüklerde. elli altı yüz altmış günlük. Haftalık elli altı yüz altmış. Haftalık nasıl olabilir diyeceğiz. Evet, aylıklardan dediğimiz üzere e, aslında satıcılı bölgeye geçmeden tekrar alıcılı bölgede gitme isteği devam ettiğini görüyoruz. E, pazartesi günkü kapanış aylıklarda nasıl bir hareket olabileceğini bize gösterecek. Halihazırda alıcılı tarafta bunun anlamı elli üç yedi yüz üzerindeki kapanış isteği devam ediyor. Bu elli dokuz yedi yüz e, seviyesine doğru, altmışlara doğru bir hareketi başlatmış olacak. elli üç yedi yüz üzerindeki her haftalık kapanışta değerli arkadaşlar. Evet, günlük tarafa döndüğümüzde özellikle biraz önce bahsetmiş olduğumuz kapanışları dikkate aldığımızda e, aylıktan pardon yıllıktan aylığa dönüyoruz. Aylıklarda dediğimiz gibi elli bir iki yüz üzerindeki her hareket artık petrol fiyatlarında elli dolarların üzerinde kalıcı hareket getirecek. Kademeli bir şekilde e, biraz önce bahsetmiş olduğumuz üzere elli dokuzlara doğru bir hareket getirebilir ama önce elli üç yedi yüzün üzerinde hareket olması lazım. Bunu göreceğiz. Bundan sonra büyük ihtimalle artık netleşecek yukarı gidiş hareketi. Ve hemen haftalık tablo bu hafta özellikle kırk dokuz yüz elli, kırk dokuz dört yüz altmış önemli destek aralığı. Büyük ihtimalle haftanın ilk günlerinde elli bir sekiz yüz altmış, elli iki yüz altmış gibi seviyelere doğru bir hareket görebiliriz. elli bir üzerindeki her hareketlikte ne demiştik? Hemen tablomuza dönelim. Gayet olumlu geliştiğini söyleyebiliriz. Göstergemize göre de gayet olumlu. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz güvenli satım bölgesi çalıştı ve bir gerileme oldu. Tabii e, biz e, birkaç gün e, geçen hafta başında e, elli birler üzerinde kalıp elli ikiler üzerinde kalıp hareketin sıkışabileceği, yataya dönebileceği ama bu yatay hareketin biraz daha yukarıda olabileceğinden bahsetmiştik. Biraz altta oldu ama olsun. Sonuç itibariyle yatay bantta seyretti, sıkıştı. Bu beklentimiz gerçekleşti. Ortalamaların üzerinde salı günü bir kapanış görmemiz elli bir, özellikle elli bir sekiz yüz altmış üzerinde kapanış görmemiz demek hareketin yukarı yönde ivme kazanması anlamına gelecek. İlk gün özellikle elli iki yüz elli seviyesi çok önemli destek bölgesi. Bu seviyeler üzerinde kaldığı müddetçe hemen saatlikte buradan seanslıklara dönelim. Seanslıklar nasıl? Gayet olumlu ortalamaların üzerinde. Burada elli ile elli bir hemen bakalım kaçtı? iki yüz doksan aralığında elli elli iki yüz doksan aralığında sıkışan bir hareket görebiliriz ve bu hareketin yukarı gitme ihtimali, isteği artabilir. Bu da bize saatliklerde şu görmüş olduğumuz elli bir iki yüzlerin üzerinde yeni bir hareket getirecektir. E, haftanın diğer geri kalan günlerinde elli ikilere yerleşen bir ihtimal hareket görebiliriz. Tabloya baktığımızda aslında son gerilemede göstergemize göre ne görüyoruz? Bu bizim için önemli. Fiyatlar düşerken H D T R göstergemiz bulunduğu seviye itibariyle de baktığımızda olumlu, pozitif bir uyumsuzluk gösteriyor. Evet, tablomuza bakarak e, bu hafta, bu ay nasıl seyredebilir? Günlüklerde bahsetmiş olduğumuz seviyelere doğru hareket görebiliriz. elli bir beş yüz doksan üzerinde saatlik kapanışta daha hızlı bir tepki ihtimalinden bahsedebiliriz ki bu yeni haftanın e, ortasına kadar elli ikilerin üzerine atmak isteyen bir e, yapı oluşturabilir. Tabii ki elli iki yüz altmış üzerindeki harekette yeni hafta içinde daha yüksek bir e, seviye e, bulmaya yönelik hareket görebiliriz.
Evet, yıllık, aylık, haftalık, günlük yorumumuz şimdilik bu kadar. Ee, isterseniz biz de NYMEX'e bakalım. NYMEX ile ilgili aslında şunu söylüyorduk. NYMEX e, Brent'ten daha güçlü seyredebilir. Cuma günkü kapanışa baktığımızda e, evet biraz daha pozitif gitmişti, ayrışmıştı, sıkıştı. Cuma günkü kapanış biraz daha aşağıda ama burada da sıkışan bir hareket, yataya dönen bir hareket. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde tekrar petrol fiyatlarında e, NYMEX'te olmak üzere bakın değerli arkadaşlar şu bölgeye baktığımızda ne görüyoruz? Eski direnç bölgelerinin, yani eski direnç bölgelerinin kırıldıktan sonra artık destek olma özelliği, yani rol değişimi. Rol değişimi gerçekleşiyor. Rol değişimi çok önemlidir çünkü çok önemli desteklerdir veya dirençlerdir. Yani yukarı giderken kırılıyorsa, direnç olarak çalışıp kırılıyorsa artık destek olacaktır. E, ama aynı şekilde aşağıya gelirken bir destek kırılıyorsa şurada olduğu gibi hemen şuna bir örnek verelim. Bakın destek destek kırıldı, artık direnç oluyor, geçilmesi zor oluyor anlamına gelecektir. Geçmişte de ilerleyen süreçte de bunun tablo aynılarını görebiliriz. NYMEX petrol ile ilgili de beklentilerimiz bu bölgede bir de dip yapıp sonrasında tekrar ellilerin üzerine yerleşen bir hareket görebiliriz. Herkese bol kazançlar diyorum. E, tabii sayfamıza abone olabilirsiniz. Bu noktada e, gerek e, Twitter'dan gerekse diğer mecralardan e, YouTube sayfamızı tavsiye ederseniz bu bizim için teşvik olacak. Teşekkür ediyoruz.